Allah'ın selamı üzerinize olsun dostlar. Kur'an-ı Kerim'de Yasin-i Şerif'e misafir olacağız. Elmalılı Hamdi Yazır Efendi'nin tefsirinden birinci sayfasını okuyacağız. Sevgili Peygamber Efendimizin Yasin-i Şerif hakkında şöyle buyurduğunu biliyoruz. Yasin, nasıl ki her şeyin bir kalbi vardır, Kur'an-ı Kerim'in kalbi de Yasin'dir. Yani bütün vücuda kan pompalayan bir merkez konumunda olan kalp işte Yasin-i Şerif. Diğer bir hadis-i şerifte ölmekte olan hastalarınıza veya ölülerinize Yasin-i Şerif okuyun. Çünkü onların şifa bulmasına, ölülerin rahmet bulmasına vesiledir Yasin-i Şerif. Tabii ki kişi hayatını Yasin okuyarak Yasin üzere idame eder. Ölürken de son nefesinde Yasin'le beraber uğurlanmış olur. Bu manada rahmet olur. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin. Ey insanlık, ey insan genel anlamda, özel anlamda ey peygamber. Hitap böyle oluyor. Büyük alimler, müfessirler bunu esasen tam anlamıyla bilemediklerini ifade etmişler. Bunlar yaklaşık tahminlerdir. Bu Kur'an'ın mucize yönüdür. İnsanlığı aciz bırakan yönüdür. Bunun tam anlamını, doğrusunu Allah bilir. Burada Cenab-ı Hak şu mesajı veriyor. Ey insanlar, bu söz sıradan bir kişinin söylediği bir cümle değildir. Böyle bazı insanları duyup kulak ardı ettiğiniz gibi bu sözleri de duyup kulak ardı etmeyin. Allah konuşuyor. Bunlar Allah kelamıdır. İman etmek üzere dinleyin. Hayatınıza geçirmek, uygulamak, yaşamak üzere anlayın, dinleyin diye uyarıdır. Vel Kur'anil Hakim. Hikmet dolu Kur'an'a yemin olsun ki, Cenab-ı Hak yeminle başlıyor. Hikmet dolu çünkü bütün emirlerinde Kur'an-ı Kerim'in birçok hikmetler vardır. Bizim anlayıp anlayamadığımız. Birçok yine yasaklarında çokça hikmetler vardır. İnsanlığa, insanoğluna bir şey yasak etmişse Kur'an, yasaklıyorsa sayılamayacak kadar hikmeti vardır. Bir kıssa anlatıyorsa hikmet var. Kur'an-ı Kerim okumak, dinlemek, anlamak hikmet yumağı, hikmet dolu. Bunun yanında hakim, yani hükmeden kişi Kur'an-ı Kerim'i hayatına hakim kıldığı zaman işte o Kur'an o kişiyi hayata hakim kılıyor. Yani hayata hakim kılan anlamı da çıkıyor.
Çünkü sevgili Peygamber Efendimiz yetim bir çocukken daha sonra 40 yaşına varıyor ve Kur'an kendisine inmeye başlıyor. Kur'an'a göre hayatını düzenliyor. İşte hayatına Kur'an'ı hakim kıldığı için çok kısa bir zaman içinde 23 yıl gibi bir sürede bütün Arap Yarımadası'nın tamamına Kur'an hakim oluyor. İslam hükmediyor ve daha sonra da bütün yeryüzüne birçok yere Kur'an hakim oluyor. Müslümanlar hükmetmeye başlıyor. İşte hayata hakim kılan, yani sadece belli bir zamanda asr-ı saadet döneminde değil, bütün kıyametin sabahına kadar bütün okuyanlarını, kendisine uyanlarını, yani kendine hakim eden, sokağına Kur'an'ı hakim yapan, caddesine, beldesine Kur'an'ı hakim yapanları Kur'an hayata hakim kılıyor, hükmediyor. İnneke muhakkak ki sen le minel mürselin, gönderilen peygamberlerdensin. Yani ey Resulüm, senden evvel de peygamberler gönderiyorduk, göndermişiz. İşte sen de o peygamberlerden birisin. Hatta başka bir ayet-i kerimede ma kâne Muhammedun eba ehadin min ricalikum, Muhammed sizden herhangi bir adamın babası değildir. Velakin Resulallahi, fakat o Allah'ın Resulü ve hatemen nebiyyün, ve peygamberlerin de sonuncusudur. Evet, yani biz birçok peygamber gönderdiğimiz gibi sen de peygamber olarak göndermişiz. Gönderilen peygamberlerdensin ve bu peygamberlerin sonuncususun. Hatemül Enbiya. Ala sırat-ı müstakim. Dost doğru yol üzeresin. Yani istikamet üzeresin. İstikamet Allah'a giden yoldur. Cenab-ı Peygamber Efendimizin sınırlarını çizdiği Kur'an ve sünnet, Ehl-i Beyt yoludur. İşte bu yolda yürüyen, yani Allah'a varmak için yürüyenler hangi vasıtayla giderse gitsinler, hedef La ilahe illallah Muhammedur Resulullah olduğu zaman Allah ve Resulüne ulaşmak için farklı yollar, farklı mezhepler, yöresine göre, kültürüne göre farklı anlayışlar olabilir. Bütün yollar Allah'a çıkıyorsa hepsi mustakim, istikamet üzeredir. O yüzden farklı bir vesayetle giden kişi, başka bir metotla giden kişiyi hainlikle suçlayamaz, onu yanlış kabul edemez. Kesinlikle Cenab-ı Peygamber Efendimizin yolunda uyuyorsa müstakim üzeredir, hidayet üzeredir. Tenzilel Azizir Rahim, Aziz olan, yani galip, mutlak galip olan Er-Rahim ve rahmetinin gereği olarak Al-Aziz ve Rahim olan Allah bu Kur'an'ı peyderpey indirmiştir. Yani Kur'an'la ilgili meseleler oluyor. İşte Medine bölgesinde, Mekke bölgesinde Cenab-ı Peygamber Efendimiz'e soruyorlar, Allah bu konuda ne buyurur, ne yapalım? Çıkmaza giriyor insanlar. İşte o konuda ayet geliyor. Böyle olaya göre, duruma göre peyderpey ayet geliyor. İşte bu da Kur'an-ı Kerim'de böyle peyderpey Allah'ın indirdiği. Neden indiriyor? Er-Rahim, rahmetinin gereği. Yani insanlar buhrandan, bataklıktan çıksınlar, hidayete ersinler. Her iki dünya saadetini yaşasınlar, cennete kavuşsunlar diye Cenab-ı Hak merhameti gereği Kur'an'ı indiriyor. Litunzira, uyarman için, Kur'an-ı Kerim niçin iniyor? Uyar gavmen ma unzira abauhum. Babaları uyarılmamış bir toplumu, bir kavmi uyarman için. Fehum gafilun, ve kendileri de gafil. Dolayısıyla bir fetret dönemi var. Bir uyarıcı, bir peygamber gelmemiş, bir uyarıcı gelmemiş o topluma. Kendileri cahil olduğu için çocuklarını da nesline yetiştirememişler. Onlar da gafil olan bir toplumu uyarma için bu Kur'an'ı biz indirdik. Legat hakkal gavlu, fakat diyor onlar üzerine gavl, söz, ceza kesinleşti. Neden? Ala ekserihim fehum la yu'minun. Çünkü onların çoğu, ekserisi iman etmeyecekler. Yani uyarıcı gelmiş, ikaz etmiş, buna rağmen Kur'an gelmiş, hala inanmadıkları için ceza haklarında kesinleşti. Artık bir bahaneleri yok. İnna cealna, biz kıldık, fi i'nagihim, onların boyunlarına eglalen bir gıl taktık, bir halka taktık. Fehiye ilel ezgani fehum mukmehun. O halka boyunlarına, çene altlarına kadar gelmiş. Dolayısıyla böyle çeneleri, boyunları havaya kalkık, bir kibir, bir böbürlenme, Allah tanımayan, Kur'an tanımayan, namaz tanımayan, işte peygamber tanımayan böyle bir böbürlenme hali vardır onlarda. Allah Cenab-ı Peygamber'e muhataplarını tanıtıyor. Çoğu diyor iman etmeyecekler ve bunların biz halka taktık boyunlarına. Devam ediyor. Ve cealna min beyn eydihim setten. Onların önlerine bir set koyduk. Ve min halfihim setten. Bir de arkalarına bir set koyduk. Fe şeynahum. Onlar böyle bir sardık. Fehum la yubsirun. Basiretleri kapalıdır. Görmezler. Neden?
Çünkü inkarlarından, inatlarından dolayı Cenab-ı Hak da onları mühürledi. Şimdi arkalarına bir set koyduk diyor, arkasına bakmıyorlar. Yani ibret almıyorlar. Çünkü baban nerede, deden nerede, onun büyük dedesi nerede, yani ataların nerede? Birçok kavim Cenab-ı Hak helak etmiş toprağın altında. Dedelerimiz toprağın altında. Önüne bakmıyor. Yani bizim de ölüm geliyor, hesap günü geliyor. Biz de hesaba çekileceğiz. Dolayısıyla bunları mukayese yapmıyor, bir ibret almıyor. Şimdi şöyle bir fıkra anlatılır. Hikaye şu: aslan ormanların kralı, o ormanda avlanıyor. Hatta yanına bir çakal alıyor, bir kurt alıyor. Bunlarla beraber avlanıyorlar. Bir sığır, koyun ve tavşan yakalıyorlar. Şimdi diyor, ey kurt kardeşim diyor, bir pay et. Şu hayvanları da bir yiyelim diyor. Ondan sonra tabii doğal olarak kurt da pay ediyor. Diyor ki sığır diyor aslan abimizin, işte koyun benim hakkım, tavşan da çakal kardeşimiz yer diyor. Tabii aslan bunu pek beğenmiyor bu taksimi. Kurta tabii bir pençe vuruyor. Kurt 1.80 uzanıyor. Baygın düşmüş. Sonra diyor ki ya diyor çakal kardeş diyor, bu kurt taksimatı beceremedi. Bir sen taksimat yap da şöyle bir yiyelim bunları ağız tadıyla. O zaman işte tabii çakal tabii uyanık diyor ki sığır diyor aslan abimizin sabah yemeği, işte koyun öğlen yemeği, işte tavşan da akşam çerezi diyor aslan abimizin. Aferin sana diyor. Bak diyor çok güzel taksimat yapsa nereden öğrendin bunu diyor. Bu diyor yerde yatan aslandan, yerde yatan kurttan öğrendim diyor. Yani ondan ibret aldı. Aynı sonu yaşamamak için. Yani kıssadan hisse insanlar da atalarından işte depremler, felaketler, savaşlar, önüne konan tabut, işte kendisi de bir gün o tabutun içine girecek. Yani böyle bir ibret alıp bir muhasebe yapmasını Cenab-ı Hak istiyor. Devam ediyoruz. Ve sevâeun müsavidir yani fark etmez diyor. Aleyhim onlar için, enzertehum onları uyarsan da, emlem tunzirhum uyarmasan da birdir. La üminun onlar diyor iman etmiyorlar. İman etmeyecekler. Yani sen uyarsan da uyarmasan da, işte ezanlar okunsa da okunmasa da, cuma günleri gelse de gelmese de camiye gitmeyecekler. Üç aylar gelse de gelmese de, Ramazan gelse de gelmese onlar için ha Ramazan gelmiş ha gelmemiş. Ha Kur'an-ı Kerim ayetleri inmiş ha inmemiş. Ha Hazreti Peygamber bu kadar hadis-i şerifleri beyan etmiş ha etmemiş. Bunlar için fark etmez diyor. İşte ancak bu ne demektir? Biz insanlar iman etmeyecek diye Kesin bir belge elimizde olmadığı için yani buradan şunu çıkarmayalım. Biz artık insanları uyarmayalım, ikaz etmeyelim, hayra hakika hasenata davet etmeyelim anlamına gelmez bu. Neden? Çünkü bizim elimizde bir liste yok. Kimlerin iman edeceğini etmeyeceğini bilmediğimiz için biz ne yapacağız? İkaz ve irşat etmeye devam edeceğiz. Ancak bileceğiz ki Allah'ın mühürlediği kalpte aydınlanmıyor. Mesela Cenab-ı Peygamber Efendimiz yine dönemindeki birçok kişiye gitti. Mesela bir tanesini söyleyeyim. Ebu Cehil. Ebu Cehil'e defalarca gitti Cenab-ı Peygamber Efendimiz. İkaz etti, irşad etti, imana davet etti, anlattı. Ne zaman? Ta ki Ebu Cehil geberip gitti. Cenab-ı Peygamber'in sorumluluğu bitti. Yani ya biz dünyadan göçeceğiz ya muhatabımız dünyadan göçecek ki bizim sorumluluğumuz bitsin. Bunun dışında her ikimiz yaşadığımız müddetçe biz muhataplarımızı davet etmekle mükellefiz. İnnemâ tunziru, sen uyar diyor Cenab-ı Hak. Menittebe'a zikra, Kur'an'a uyanları uyar sen. Ve haşiyer rahmane bil gayb. Gayb olduğu halde, yani görmediği halde Rahman'a huşu ile boyun eğen ve Kur'an'a uyanları sen uyar diyor. Febeşşirhu, onları müjdele. Bir mağfiretin, mağfiretle ve ecrin kerim, kerim bir ücretle. Yani Allah'ı görmediği halde ona inanan, Kur'an'a uyan, Allah'tan huşu ile korku içinde ona ibadet eden kişileri güzel bir bağışlanma ve güzel bir ücretle Allah'ın onlara neler ikram edeceğini hatırlat, onları müjdele diyor. Devam ediyoruz. İnna nahnu, muhakkak ki